Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yepyeni diyorum çünkü bundan sonra formatımızı birazcık değiştireceğiz. Artık sadece set tanıtımı veya da set incelemesi yapmayacağız. Daha farklı içerikler üreteceğiz ama bu farklı içerikler dediğim böyle çok farklı olmayacak. Yine içlerinde set tanıtımları, set incelemeleri vesaire olacak, karşılaştırmalar olacak. Ama bunları daha böyle bir vlog tarzında yapmak istiyorum. Çünkü ben bunları nasıl çekiyorum, hangi arada derede çekiyorum biliyorsunuz. Sonuçta bir beyin cerrahıyım ve aktif bir beyin cerrahıyım. Poliklinik yapıyorum, hasta yatırıyorum, ameliyat ediyorum. Normal bunların dışında bir hayatım da var. Bunların hepsini böyle minik minik videolarımızın içerisine yerleştireceğiz. Size bazı şeyleri böyle daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Ama tabii ki de bunun kararını yine hep birlikte vereceğiz. Bu arada burada görüyorsunuz yetmiş beş üç yüz altı kodlu Imperial Probe Droid'imiz var. Bunu yaptım bu arada. Geçen gün film izlerken bir yandan bunu yaptım. Sonuçta altı yüz civarı parçalık bir set. bir saat, bir saat on beş dakika civarında kolaylıkla bitti. Bunu da göstermek istedim. Bunu da koleksiyonumuza, Star Wars koleksiyonumuza kattım arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz arkamdaki vitrin bayağı bir değişti. Yeni gelen Ferrari yerini aldı ve görüyorsunuz bir bölü sekizlik süper arabalar ikili şekilde sağ ve solu paylaştı. Ortası komple Creator Expert oldu. Bu vitrini size daha sonra çok daha detaylı olarak göstereceğim. Bu arada burada görüyorsunuz kutularımız var. Bu kutularda yakında otuz Ağustos arkadaşlar. otuz Ağustos çekilişinde arkadaşlarla birlikte vereceğimiz hediyeler arkadaşlar. Aralarında çok güzel setler var. Daha doğrusu kötü bir set yok bence. Bu setlerin hepsini sanırım yaptım mı? Hayır. Bir ikisi hariç, yani üç tanesi hariç hepsini yaptım. Hepsinin yapımı da zevkliydi bence. Güzel setler. Her zevke uygun setler var içerisinde. Yakında bunun da Instagram'dan gönderisini çıkacağım arkadaşlar. otuz Ağustos'ta da bu hediyeleri dağıtacağız. Peki şimdi ne yapıyoruz? Hadi gelin arka odaya gidelim. Arka odadan bu videoda yapacağımız sete bir bakalım, göz gezdirelim. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bayağıdır görmemiştiniz. Çarşı ve Şanslı da buralarda geziniyorlar bu arada. Bu koridorumuzda da bayağı bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Onları da yakında göstereceğim size. Ve arka odamıza giriyorum. Bu odada da bayağı bir değişiklik var bu arada. Bunları da daha sonra bir videoda göstereceğim. Hatta o ev vlogu şeklinde de olabilir. Görüyorsunuz burada muhteşem bir setimiz var arkadaşlar. Marvel Super Heroes temasına ait yetmiş altı sıfır kırk iki kodlu The Shield Helicarrier. Gerçekten muhteşem bir set. Bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir setmiş göreceğiz. Bu da efsaneler bölümüne girer bence. Gayet güzel bir set. Şurada dört tane fren setimiz var. Okul setimiz biliyorsunuz. Salt Lake City okulu. Bunları da arkadaşlar parçalayacağım yakında ama inanın parçalayacak vakit bulamıyorum. Şimdi bile hastaneden geldim. Bugün poliklinik yaptım. En son baktığımda yetmiş üç hasta bakmışım. Vallahi inanılmaz yorgunum aslında şu anda. Hem seti tanıt, hem seti yap, hem de sonra incele. Neresinde ne varmış yokmuş. Evet, çarşı ziyaret ediyor arada sırada. Varmış bak vesaire. Biraz yorucu oluyor tabii. Siz de hak verirsiniz buna. Evet. Çarşının merak ettiği bir şey var arkadaşlar. Gelip gelip bakıyor. Evet, bir haylazlık peşinde muhtemelen. Durun bir bakalım neymiş. Heh, ne kızım? Ne? Bakın aradan bakıyor. Ne? Ne oldu? Ha? Ne oldu? <laughs> Evet. Burada bir de muhteşem bir teknik seti görüyorsunuz arkadaşlar. kırk bir dokuz yüz doksan dokuz. Muhteşem bir dört çarpı dört bu. dört çarpı dört Crawler Exclusive Edition arkadaşlar. Bunu uzun zamandır almak istiyordum. Hatta sıfır almak istiyordum. Ama ne yazık ki sıfırını bulamadım. Çarşı yine geldi. Ne arıyorsun kızım burada? Ha? Şşt. Bak bak nasıl kaçıyor. Evet. Ee, ama ne yazık ki sıfırını bulamadım. İkinci elini buldum ama ikinci eli de gerçekten sıfır gibi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Herhangi bir eksiği yok. Yapan arkadaş güzel korumuş. O yüzden ben de aldım. Bunu da size yakında göstereceğim arkadaşlar. O göstereceğim yerde çok fazla yapılmış şey var. Hepsini size zamanı geldiğinde göstereceğim. Ve şimdi hadi gelin bunu biraz daha yakından tanıyalım. Setimiz arkadaşlar iki bin on beş yılının seti. Yani yedi yaşında. iki bin dokuz yüz doksan altı parça ile Marvel temasının Daily Bugle'dan sonra en büyük seti. iki bin on yedi yılı sonuna kadar satıldı. Satılırken fiyatı üç yüz elli euroydu. Yani şu anda satılsa yaklaşık altı bin beş yüz lira civarlarına satılırdı. Sağlam bir Marvel sinematik evreni hayranı olduğumdan bu seti yapmak için gerçekten çok heyecanlıyım. Hepinizin bildiği gibi arkadaşlar S H I E L D Marvel evreninde yer alan suçla savaşan kurgusal bir istihbarat teşkilatı. İlk defa bin dokuz yüz altmış beşteki çizgi romanlarda görülmüştür. Teşkilatın başında da Nick Fury bulunmaktadır. Hatta çok sevdiğimiz Avengers'ı da toplayan örgüttür. Zaman zaman da filmlerde de izlediğiniz gibi iç karışıklıklar da yaşamıştır. Harflerinin açılımı bin dokuz yüz altmış beşten bin dokuz yüz doksan bire kadar farklı, bin dokuz yüz doksan birden iki bin sekize kadar daha farklı, iki bin sekizden bu yana kadar da açılımı Strategic Homeland Intervention Enforcement and Logistics Division. Türkçesi ise Stratejik Hükümet Müdahale, Uygulama ve Lojistik Departmanı. Evet, bu kadar bilgi yeter arkadaşlar. Haydi setimizi inceleyelim. Kutu cidden devasa. Bazı ölçüleri geçtiğimiz günlerde yaptığımız Loop Coaster kutusundan daha büyük ama daha az derinlikte. Kutunun ön yüzünde Helicarrier New York City üzerinde uçarken gayet etkileyici bir şekilde görünüyor. Kutunun arkasında aracın arkadan görünüşü, kontrol odasının bir görüntüsü ve Power Functions için gereken öğeler gösterilmiş. Kutuyu açıyorum.
Kutunun içinden büyük setlerde olduğu gibi beyaz bir kutu çıkıyor. O kutuyu da açıyorum. Kutuların içerisinden birden on ikiye kadar numaralandırılmış yirmi yedi poşet, iki numarasız poşet, yapım kılavuzu ve etiket sayfası çıkıyor. Etiket sayfası bu şekilde. Yapım kılavuzu tam olarak dört yüz kırk dört sayfadan oluşmakta. Ansiklopedi gibi bir yapım kılavuzu var karşımızda arkadaşlar. Yapım kılavuzunu açtığımızda herhangi bir ekstra bilgiye yer verilmemiş, direkt yapım aşamalarına geçilmiş. O zaman biz de uzun zamandır beklettiğimiz bu harika seti yapmaya başlayalım. Haydi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, yapım aşamalarımız altı saat sürdü. Bitmiş modelimiz yirmi sekiz santim yükseklikte, yetmiş dokuz santim uzunlukta ve kırk üç santim genişlikte. Cidden çok büyük. Tabii hani Titanic kadar büyük değil ama Titanic'ten bir elli santim daha kısa ama arkadaşlar gerçekten bu da inanılmaz büyük gözüküyor. Cidden devasa. Bana ciddi anlamda yer sorunu yaşatacak bir modelmiş. Şu anda onu anlamış durumdayım. Modelimizde iki tane pist var arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir burada üst pist, bir de burada alt pist var. Ayrıca üç mikro ölçekli Quinjet, savaş jetleri ve yer destek araçları mevcut. Setimizde on iki mikro beş mini figürümüz var. beş mini figür olarak görüyorsunuz burada çok da güzel bir standımız var. Shield standı. Burada arkadaşlar görüyorsunuz burada Nick Fury var. Burada Black Widow var. Kaptan Amerika ortada. Hawkeye en solda ve de burada da Maria Hill var. Gerçekten böyle bir Shield kartalı sergileme standı benim çok hoşuma gitti. Çok basit ama bence gayet anlaşılabilir bir stand olmuş. Modelimiz gayet hoş gözüküyor ama bence daha da iyi olabilirmiş. Bazı yerleri daha çok hoşuma gitti. Özellikle bu görmüş olduğunuz motor kısımları bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Ama mesela şuralarda plate kullanılmış. Devamlı plate kullanılmış arkadaşlar setin üzerinde. Bunların üzerine tile konması açıkçası benim daha çok hoşuma giderdi. Daha böyle bir pürüzsüz yüzey olurdu. Yani Star Wars setleri tarzında. Biraz aceleye gelmiş gibi geldi bana bu set açıkçası. Yapım aşamaları da arkadaşlar bu beğendiğim motorları yapmak gerçekten sıkıyor. Çünkü dört defa hemen hemen aynı şeyi yapıyoruz. Ama genel anlamda seti yaparken sıkıldım mı? Sıkılmadım. Bazı yerlerindeki detaylar hoşuma gitti. Size şimdi onların bazılarını göstereceğim. Ayrıca setimizi motorize edebiliyoruz. İlerleyen zamanlarda motorize ederek de göstermek isterim size. Şu anda motorize etmeden şöyle göstereyim. Burada bir mandalımız var. Onu çevirdiğimizde dört motorda dönüyor arkadaşlar. Bakın şöyle tutayım da. Heh, bakın dört motorda çok rahatlıkla dönüyor. İçerisinde güzel bir mekanizması var.
Yani teknik parçalardan da bayağı bir faydalandık. Boyutları bence ideal olmuş. Evet, biraz fazla büyük dedim ama daha da küçük bence yapılamazdı. Daha da büyük yapılabilirdi, daha da güzel olabilirdi ama o zaman da daha ciddi bir yer sorunumuz olmuş olurdu. Bence ideal boyutlarda olmuş. Şu pistler arkadaşlar filmde griydi diye hatırlıyorum ama burada siyah pist kullanılmış. Bu siyah pistler pek hoşuma gitmedi. Bunlar gri olsaymış daha da güzel olabilirmiş diye düşündüm. Bence modelde verilmesi gereken detaylar verilmiş. Gayet de ideal bir set olmuş. Bakın burada bilgi levhamız var. Aynı Star Wars setlerindeki gibi. Zaten standı da Star Wars setlerinin standına benziyor. Benim açıkçası hoşuma gitti. Modelimizin üzerinde gördüğünüz gibi bazı ekstra yapılar var. Ben genelde bu mikro figürlü setleri pek sevmiyorum. Daha doğrusu bu mikro figürleri pek sevmiyorum. Bu Hogwarts Kalesi'nde de vardı. Şimdi bu sette de var. Daha böyle bir mini figür scale, mini figür oranlı setler daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ayrıca arkadaşlar şu bölgeyi şöyle kaldırabiliyoruz. Bunun içerisinde gemiyi kontrol eden bilgisayarların olduğu bölme gözüküyor. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şöyle. Orada da bakın bir Shield logosu falan var. Ve şöyle de göstereyim size. Şu ön taraf camlı arkadaşlar. Bakın şurada parmağımı görebiliyorsunuz. Orası da güzel olmuş. Orayı da size şuradan da göstereyim. Bakın. Bakın buraları camlı. Onun da olması bence gayet güzel olmuş. Görüyorsunuz Quinjet'leri. Ayrıca burası çok da kolay kapanıyor. Şöyle, şöyle direkt oturtuyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şey tutmuyor ama çıkacağını da sanmıyorum. Ters çevirmedikçe çıkmaz. Evet, gayet güzel bir seti koleksiyonumuza katmış bulunmaktayız. Ayrıca bayağı da bir parça arttı. Bir sürü minik dişlilerden arttı arkadaşlar. Son zamanlarda en çok parça artan setlerden bir tanesi. Sonuca gelirsek, koleksiyonumda olmasını istediğim bir setti. Ve yaklaşık bir, bir buçuk sene önce Amazon nokta com nokta tr'de bir adet mevcuttu arkadaşlar. Bir satıcı satıyordu ve fiyatı da açıkçası çok aşırı pahalı değildi ve aldım. İyi ki de almışım. Koleksiyonuma kattığım için şu anda cidden mutluyum. Marvel temasının en büyük setlerinden biri ve gerçekten de devasa. Bakalım nereye koyacağız? Aslında aklımda bir yer var. Biraz önce de söylediğim gibi arka odayı tekrardan düzenliyorum arkadaşlar. Orada bunu koyacak bir yer biliyorum. Bence setin en büyük dezavantajı boyutları. Gerçekten hem yüksek hem geniş hem de uzun. Ama bundan daha da küçük olabilir miydi bu set diye düşünüyorum. Bence olmazdı. Hatta daha büyük bile olabilir.
Ama daha küçük olmaz. Aslında setten ciddi bir oynanabilirlik bekliyorsunuz. Yani öyle gözüküyor. Ama minifigür scale değil de, yani minifigür orantılı değil de mikrofigür orantılı bir set olduğu için çok da fazla oynanmıyor. Yani söylemek istediğim şu ki bu set bence daha çok sergilemelik. Evet arkadaşlar, siz de bu set hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Ve yeni videomuzun formatını, görüşünüzü yine mutlaka yoruma yazın arkadaşlar. Çünkü hani beğendiniz mi beğenmediniz mi çok merak ediyorum. Bu arada biraz sonra nöbete gideceğim arkadaşlar. Bütün gece hastanede kalacağım. Bu bütün gece kalmalı nöbet ayda bir tane, o da bu gece arkadaşlar. Öyle denk geldi. Yapacak bir şey yok. Ee, gidip nöbeti devralmam gerekiyor. Nöbet sonrası da açıkçası eve gelmeyeceğim. Ameliyata devam edeceğim. Bu arada nöbette uyuyor mu uyuyamıyor mu diye düşüneniniz olacaktır. Uykusuz mu giriyor acaba ameliyata diye düşüneniniz olacaktır. Öyle bir nöbet değil arkadaşlar. Daha çok böyle başhekim yerine kaldığımız bir nöbet. Yani idari nöbet ağırlığında. Tabii vaka gelebilir, çeşitli acile kazalar gelebilir. Allah korusun hani başka sıkıntılar da gelebilir. Tabii ben bunların sadece beyin cerrahilik kısmıyla ilgileniyorum. Ama eğer bir sıkıntı olmazsa beyin cerrahilik veya da idarelik bir sıkıntı olmazsa tabii ki de uyuyacağım ve yarın ameliyata da dinç bir şekilde gireceğim. Ama tabii insanın kendi yatağında uyuması gibi olmuyor. Öyle yani. <laughs> Yarın da iki tane ameliyatım var. İki ameliyattan sonra da zaten bu videonun editini yapacağım. Eve geleceğim, editini yapacağım. Bu şekilde gün be gün devam ediyoruz. Yani öyle boş bir zamanda, boş bir deli gibi zamanda yapmıyorum ben bu videoları. Yani biraz daha böyle hayatımı, yaşam tarzımı videolara koymak istiyorum. Dediğim gibi siz de bu video hakkındaki görüşünüzü mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Yeni formatımız vatana millete hayırlı olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi mutlaka unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.